Akşam T V'den herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz stratejist Cüneyt Paksoy olacak. Cüneyt Bey ile Türkiye ekonomisinin bu haftaki gündemlerini konuşacağız. Çok teşekkürler Cüneyt Bey konuk olduğunuz için bizlere.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Ee, Türk ekonomisi yeni normal sürece adapte oluyor mu? Bu hafta ekonomiyi neler bekliyor? Gündem başlıkları neler olacak? Böyle bir soft giriş almak istiyorum sizden.
Ee, tabii Türkiye normalleşiyor. Çünkü bir Haziran'da biz e, ikinci kademe, ikinci faza geçtik. Mayıs ortası gibi birinci fazı e, çalıştırdık. Şimdi normalleşmede ikinci ve önemli faz. E, ve burada amaç e, kaldığımız yerden aynı ritimle adım adım devam etmek. Tabii burada bir şerh düşüyoruz ister istemez. E, yani bu sadece bizim için değil, bütün dünya için, küresel ölçekteki tüm dünya ekonomileri için. Açılma süresince normalleşmeye gidene kadar, ki bir günde olmayacak ya da kısa bir sürede olmayacak, orta ve uzun vadeli bir perspektif bu. Ee, ikinci dalganın virüs tarafında gelmemesi. Bu çok önemli. Yani bir ikinci dalga ile karşılaşmazsak hem içeride hem global ölçekte e, bu adımların e, anlam kazanması e, ve e, ekonominin çabuk geri dönüşü daha mümkün olacak. Onu net olarak söyleyeyim. Geçen e, aslında haftayı önemli bir başlıkla kapattık. Bu haftaya giriş açısından da önemliydi. E, Sayın Bakan önemli bir toplantısı vardı Cuma günü. Ekonomi e, adına. Ekonominin şu ana kadar ki süreçte virüs etkisi dahil neler yapıldı ve bundan sonra e, neler yapılacak ve Türkiye'yi e, kısa ve orta vadede neler bekliyor şeklinde. Orada birkaç önemli detay paylaşmak istiyorum. Haftaya giriş açısından da önemli. Çünkü bugün e, önemli bir adımı da geldi o paket e, konuşulanlardan. Bir e, haber üzerinden de onu değerlendireceğiz seninle. E, Sayın Bakan işte bu sürecin kesinlikle eski tarihsel süreçte eski dönemlerle kolayına karşılaştırılacak bir dönem olmadı. En yakın e, etki analizinin, e, rasyonel bir etki analizinin yirmi dokuz otuz buhranı gibi bir dönemle e, ancak karşılaştırılabileceğini, ki o dönemde bile dünyanın e, bu kadar, bu kadar küreselleşme olmadığı, bu kadar birbirine iç içe geçmişlik, bu kadar birbirine iletişim olmadığı bir dünyada yirmi dokuz otuz buhranının yaşandığını ve e, o dönemde bile dünyanın durmadığını, fakat şimdi bir durma olduğunu net ifade, yani bu bir daralma, bir ekonomilerde bir resesyon, bir stagflasyon ya da başka senaryonun konuşulmasını e, gündemimizde tutmuyoruz. Şu an kapanmış bir dünyanın tekrar açılmasını, ekonomilerin bir anda e, hızlı bir şekilde durmasının tekrar normalleşmesini konuşuyoruz. Ve bu dönem, yeni dönem, yeni e, bir takım e, çabalar da gerektiriyor. İki şeyi ayakta tutmak bizim hedefimiz. E, üretim ve istihdam konusu. Fakat bunları tutarken masada finansal istikrarda asla göz ardı etmeyeceğiz dedi. Yani istikrar kalkanından bahsetti Sayın Bakan. Finansal güvenlikten bahsetti. Yani Türkiye'nin kendi finansal regülasyonları içinde yoluna devam edeceğini, kur ve faiz tarafında dengenin Merkez Bankası politikalarına da paralel olarak e, korunacağını, özetle üretim için bir kere finansal ekosistemin e, korunacağını, bu noktadan sonra üretimin de kademeli bir şekilde normale dönmesi için üretim motivasyon noktası, şu ana kadar yapılan teşvik, paket hepsinin kamu bankalarının son aldığı karar da dahil ki geçen konuştuk seninle onu biliyorsun. E, tamamının e, bundan sonra e, daha da yukarı yönlü taşınacağını ve iki bin yirminin geri kalanı için e, Türkiye'nin büyüme hikayesinin daralma değil, en azından nötr, hatta bir miktar pozitif tarafta bitirmek amaçlandığını. Bunun için swap görüşmelerinin devam ettiğini, onun haricinde yerel para birimi, yani önemli ticaret paydaşlarımızın aramızda önemli ticari e, yüksek cirolu ülkelerle aramızdaki o ticaret farkının bizim lehimize normalleştirme görüşmelerinin devam ettiğini, yerel para birimi cinsi üzerinden ticaret yapılırken. E, bunun dışında e, önemli küresel ölçekli büyük firmalarla görüşüyoruz. Bakın bu çok önemli. Yani önümüzdeki dönem bazı sürprizler gelebilir dedi Sayın Bakan. Önemli bazı e, küresel ölçekli büyük şirketler Türkiye yatırım üssü ya da tedarik zinciri üssü ya da ihracat ithalat döngüsü içinde önemli bir paydaş olarak görüyor. Bu noktada çalışmalar var, sürprizler yapabiliriz dedi Sayın Bakan. E, ve tabii ki koşulsuz, kesintisiz, sınırsız Türkiye ekonomisinin bütün aktörlerinin, bütün paydaşlarının masada kalması için mücadelemizi sürdüreceğiz dedi. Türkiye'nin potansiyellerinden bahsetti. Sermaye piyasalarında derinleşeceğini, sermaye piyasalarında yeni enstrümanların, yeni e, bir takım e, sadece bankacılık sistemi içerisinde e, kredi üzerinden değil, yatırım bankacılığı üzerinden, risk yönetimi üzerinden, e, katılım üzerinden, katılım bankacılığı üzerinden bir takım adımların geleceğini e, belirtti. Bunlar önemli e, adımlar. Daha birçok şey söyledi ama e, bu haftaya bu motivasyonla girdik ve Merkez Bankası'nın önemli bir e, adımı, yani bir paket, Merkez Bankası orijinli bir paket yirmi milyar civarında tamamıyla taahhütü üretim olan, üretimle e, ihracatı arttırma amaçlı olan, üretimle katma değerli ürün üretmek olan firmalarımıza bir çağrı. Yani hem yerli üreticiyi, büyük sanayiciyi korumak, yatırımcıyı korumak, hem de onu e, momentum kazanmasını, katalizör sağ, e, kazanmasını sağlamak. dört yüz milyona kadar kredi imkanı, on yıl vadeye kadar ödeme imkanı.
Bu çok önemli. Bunun şu an e, piyasalarda bir miktar etkisini görerek başladık. E, ve e, belki de aslında bu hafta kendi iş dinamiğimiz dışında, bu notlarım dışında en önemli gelişme Fed olacak. Yani Fed'den gelecek mesajlara konsantre olacağız. Geçen hafta Avrupa Merkez Bankası'nı konuşmuştuk. Bu hafta Fed'den gelecek mesajlar ve onun dolar endeksi üzerine etkisi. Yani gözümüz yurt dışında üç önemli grafikte olacak. Bir, e, A B D tahvilleri. Oradaki getiri eğrisi. Fed'in e, kararlarına bağlı olarak. İki, dolar endeksi ki dolar endeksi beklediğimiz seviyeye düştü. Yani doksan üç doksan sekiz bandına geriledi. Bu gelişen piyasalarda bir moral motivasyon getirdi. Bunun kalıcı olması önemli olacak. Yani Fed sonrası dolar endeksi doksan sekiz doksan sekiz elli üzerine geçip tekrar yüze mi gidiyor? Yoksa doksan sekiz doksan üç içinde kalmaya devam mı ediyor? Bu bizim varlıklarımız açısından da oldukça önemli olacak. En kötü satıldı. Kademeli açılmalar devam ediyor. Bu moral motivasyon yurt dışında devam ettikçe, içeride de haber akışı devam ettikçe bizde de hem kur tarafında hem faiz tarafında dengeli seyre paralel Borsa İstanbul'da yukarı ama temkinli iyimserlik dediğim gibi gerekiyor. Olası satışlar trendi bozmayabilir ama yine de temkinli olmak gerekir.
Peki Cüneyt Bey, şunu da çok kısa değinmek istiyorum. Şimdi yeni normal hayata biraz Haziran itibariyle başladı Türkiye. Piyasalar, hani iç piyasalarda bir hareketlilik başladı mı? Nasıl öngörüyorsunuz piyasaları?
Valla gelen veri akışı e, bir hareketliliğin olduğu yönünde. Yani e, bunu Sayın Bakan da belirtti. E, biz de görüyoruz. Gelen veri akışında da bu var. Yani bir kere otomotiv sektöründe bir canlanma var e, belli oranda içeride. Konut sektöründe bir canlanma var. E, beyaz eşya, e, dayanıklı tüketim malzemeleri, mobilya sektöründe belli miktarda. Yani bir günden yarına sert e, e, talep artışından bahsetmiyoruz. Ama en azından şu kısa vadeli süreçte paketlerin de desteğiyle insanlar biraz motive olmaya başladı. Ötelenmiş, ertelenmiş ihtiyaçlarını karşılamak için.